Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K dört yüz dokuzuncu madde başlık gerekçe T M K dört yüz dokuzuncu madde. Türk Medeni Kanunumuzun dört yüz dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Kısıtlama usul ilgilinin dinlenilmesi ve bilirkişi raporu. Madde dört yüz dokuz bir kimse dinlenilmeden savurganlığı, alkol veya uyuşturucu madde bağımlılığı, kötü yaşama tarzı, kötü yönetimi veya isteği sebebiyle kısıtlanamaz. Akıl hastalığı veya akıl zayıflığı sebebiyle kısıtlamaya ancak resmi sağlık kurulu raporu üzerine karar verilir. Ek ikinci cümle, altı Aralık iki bin on dokuz yedi bin yüz doksan altı S K, madde elli iki, bu raporun tanzimi için gerektiğinde dört yüz otuz altı N C I madde hükümleri uygulanır. Hakim, karar vermeden önce, kurul raporunu göz önünde tutarak kısıtlanması istenen kişiyi dinleyebilir. Başlık. T M K dört yüz dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. Üçüncü kısım, vesayet birinci bölüm, vesayet düzeni ikinci ayırım, vesayeti gerektiren haller. Madde başlığı şu şekildedir. Vesayeti gerektiren haller kısıtlama usul ilgilinin dinlenilmesi ve bilirkişi raporu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu dört yüz dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde yürürlükteki üç yüz elli dokuzuncu maddeden kısmen değiştirilerek ve arılaştırılarak alınmıştır. Savurganlık, alkol veya uyuşturucu madde bağımlılığı, kötü yaşam tarzı, kötü yönetim ve isteğe bağlı kısıtlama hallerinde kişinin dinlenmesi zorunluluğu öngörülmüştür. Maddenin ikinci fıkrasında akıl hastalığı ve akıl zayıflığı sebepleriyle kısıtlamanın ancak resmi sağlık kurulu raporu ile mümkün olduğu kabul edilmektedir. Bu fıkraya eklenen yeni bir hükümle, hakimin kurul raporuna rağmen, bu rapor göz önünde tutularak kısıtlanması istenen kişiyi dinleyebilmesi öngörülmüştür. Bu hüküm sayesinde, uygulamada zaman zaman yakınmalara neden olan, kötü niyetli olarak, aslında akıl hastası ya da akıl zayıfı olmadığı halde kişilerin gıyaplarında mahkeme kararlarıyla kısıtlanmalarının önüne geçilmek istenmiştir. Son düzenleme tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi bir on sıfır yedi. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.